Sevgili izleyiciler, Almanya'nın Frankfurt Havalimanı Yer Hizmetleri Birimine Türk işçi alınacak. Ayrıca bir tanıdığını getiren personele de 1000 Euro prim verilecek. Son zamanlarda binlerce personel açığı yaşayan Almanya'nın Frankfurt Havalimanı yönetimi istihdam etmek üzere Türk işçi arıyor. Mevcut çalışanlara yapılan teklifte ise çalışmak için tanıdığını getiren personele de 1000 Euro'ya kadar prim verileceği duyuruldu. Alman medyasında yer alan haberde Frankfurt Havalimanı'nın yer hizmetlerini yürüten grubun Türk işçiler aradığı belirtildi. Habere göre havalimanında yeni işe başlayacak personele iyi bir maaşın yanı sıra araçlarına havaalanında ucuza yakıt alma ve aylık bilet gibi ekstra ödemeler yapılacak. Ayrıca bu kişilerin günlük 180 euro ek gelir yapma imkanı olacak. Şirket ayrıca mevcut personele de bir teklif götürdü. Şu anda alanda çalışan personel bir tanıdığını açık kadro ilanına başvurmaya ikna etmesi ve bu kişinin iş sözleşmesi imzalaması halinde 500 euro prim alacak. Başvuran kişi deneme süresini geçtikten sonra işe devam etmesi halinde de 500 euro daha ödeme yapılacak. Yani toplamda 1000 euro prim ödenmiş olacak. İnsan Kaynakları Direktörü geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada birkaç hafta içinde bu şekilde 50 yeni işçinin işe alınmasının mümkün olduğunu, bu yöntemin tek başına yeterli olmadığını ama şu anda da en başarılı araçlardan biri olduğunu dile getirdi. Şirket bünyesinde Frankfurt Havalimanı'nda çalışmak isteyenler ister elektronik posta yoluyla isterse doğrudan şirketin internet sitesi üzerinden müracaatta bulunabilecekler.